Crazy Gamers TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Türk yapımı İblis oyunuyla karşınızdayım. Play game diyelim. Hadi açılsın oyun. Olay Ankara'nın bir köyünde meydana gelmiştir. Ya bu Siccin filmindeki şey değil miydi? Şu köy dini de çok düşkün bir köy. Bunun en büyük. Oo. Oo. Yeni evli çift aile baskısından dolayı köyden gitmek için yola çıkar fakat trafik kazasından dolayı gelin ölür. Damat tarafı gelinleri istemediği için çok üzülmezler fakat bilmedikleri bir sıkıntı vardır. Ay korkacağım şu an. Kesin kötü bir şey çıkacak bunun altından, görün. Gelinin ruhu pislenmiş bir şekilde eve musallat olur ve ev halkını olabildiğince rahatsız eder. Allah kahretsin sizi hemen. <gasps> Allah, o ne lan? Tövbe bismillah. Ev halkı şimdi senden bu şeytani ruhun evde yaptığı büyüyü bozarak temizlemeni ister. Başladık. Korku oyununa. Olay tamamen gerçek bir olaydır ve sen bir din görevlisisin. Din adamıyız.
من الجنة والناس.
Ne oluyor şimdi? Hadi açılsana, ne loading diyorsun ikide bir. Ne oldu? Dondun mu? Dondum deme. Sakın dondum deme, açıl. Neyi bekliyoruz? Açılsana. Dondu loading ekrana. Allah belanı versin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aa, açıldı.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Arkada şarkı mı çalıyor oyunda? Arkada şarkı var, adam Kur'an okuyor.
الله أكبر.
Heh, oyun bizim elimizde şu an. Bismillah. O ses ne lan?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah! Niye öyle diyorsun? Korktum ya. Put. Bak burada Kur'an var. Burada put var. Aşağıdan da müzik çalıyor. Biz hem namaz kılıyoruz hem put. Oo. Tamam neyse hadi kapat. Kapat kapıyı. Kapatamıyoruz tamam. Korkacağım diye bir şey çıkacak, bağıracak. Köpek mi? Allah'ım. Bir ses geliyor. Aa, korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Tövbe bismillah. Lan! Yansana. Aha silah. Vallahi silah. Al o silahı. Şu müziği biraz daha verseniz. Çok güzel ya. Vallahi hiç hafif bir götü yok. Alsana şu silahı ya. Biri gelirse kafasına falan. Ya ben niye bu oyunu oynuyorum? Vallahi korktum şu an. Köy evi evlerinden de korkarım ya. Köy evi baksana. O ne? Vallahi korkudan ağlayacağım şu an. Ne lan bu? Oradan bir şey çıkacak kesin. Direkt Alt F4 yaparım. Oyunu da bırakırım burada bak. Korkunç bir şey görürsem. Allah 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 Allah. Bir şey var mı? Yok. İğrenç. Ay. İnsan bir sifon çeker. İki dua biliyordum, onu da unuttum şu anda. Anahtarı bul. Ha. Bir bağırış sesi geldiydi burada bir yerde. Çal çal hızlı çal da. Bu sesleri bastır kork. Allah'ım. Ay kalpten gideceğim ha kesin. Kesin gideceğim kalpten ben. Bu ne lan? O ne o ne? Dur. Bıçak gibi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Zaten ben bunu görsem kalpten giderim zaten. Oraya gitmem. O karanlığa ben hayatta gitmem. Tövbe gitmem. Oraya gideceğim değil mi? İlla beni oraya götüreceksin lanet olası oyun. Bismillah, bismillah, bismillah. Sopayı al. Sopa almıyor. Bir şey al. Allah al sana bir şey al. Eline sopa, bıçak falan al da bir şey saplarız biri gelirse. Ay. Bir de gece oynuyorum ha oyunu. Siz düşünün. Dur saate bakayım ben bir. Saat 10. Şu an akşamın 10'u. Burada bir şey var. Ne o? Büyüyü boz. Çıkış kapısının anahtarını bul ve evden kaç. Kaçarız. Kaçarız ya. Çok bekle kaçarız. Biz buradan ölürüz kesin görün. Oh rahatladım ha vallahi gel. Şurada namaz kıl, şu kapıyı kapat. Bir kimse gelmesin, rahatsız etmesin bizi. Allah aşkına şu kapıyı kapat. Şuraya otur. Al eline telefonu aşağıdan. Ara bir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen görüyorsun. Ne korkunç oyunlar var, ne korkunç oyunlar var. Ay aşağı iniyorum. Aşağıda bir şey yok ki. Şurada bir şey var gibi. Ayakkabı bizim ayakkabımızdır. Değil mi? Bizim ayakkabıdır o. Ay. Ay. Ya ne yapacağım ben ya? Mal gibi geziyoruz biz burada. Ne anahtar var ne bir şey var. E'ye de basıyorum, hiçbir şey yok. Ya oraya geçilmiyor. Geç. Şura kapı mı? Yok kapı değil.
Allahu Ekber, la ilahe illallah.
La! Anam! Lan ne oldu? Lamba gitti. Ay. Ay. Ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum, vallahi korkuyorum. Yukarı kattan bir şey var. Ben o odaya gidemem. Burası güvenli yer gibi. Buraya kimse karışamaz gibi bir his var içimde. Bak Kur'an'ı al. Aa, zaten şurada da var Kur'an. Otur, oku duanı. Gitsin. Cinler minler gitsin ha. Ne uzattın? Şu camdan aşağı atla. Zaten buradan kaçmanın kolay ya. Kolay demeyeyim de dur. Neredeydi o cam? Bir cam vardı aşağı katta herhalde. Aşağı inemem bir daha. Bak bak tipe bak. O resmi gördükçe ben korkuyorum. Bu arkası efekt sesi de kim yaptıysa Allah onu kahretsin diyeceğim, korkuyorum.
صوت غريب يا جماعة.
Allah'ım. Aşağı kattan bir şey oluyor. Ay, aşağı mı ineceğim bir daha? İnmesem. Ay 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 ay. Şuraya ben bir gireyim. Oh, rahatladım. Tamam, bir şey olmaz şimdi. Umarım. Şu kapıyı kapat lan. Aa, delirtme adamı. Aa, kapat. Şuraya duanı et, namazını kıl. İlla biri eve gelir. Ay, aşağı ineceğiz değil mi? İnmesem. Ben o aşağı inmek hiç istemiyorum. Ay, Bismillah. Ora ne lan? Ora açık değildi. Dur buraya. Girmesem. Bak şu camdan aşağı atla işte ya. Bu kadar mı zor bir şey? Aç şurayı, atla gitsin. Bitti. Bu kadar uğraşmaya gerek. Şu şarkıyı aç ya. Açılıyor mu? He, açtı. He, al o sigaradan bir tane de iç. Ya kötü örnek oluruz. İçmek şimdi. Ya ben o kapıya girmek istemiyorum. Ben korkacağım ya. Bebek var. Allah. Bismillah, bismillah, bismillah. Aa, Ömer Halis Demir. Şehitler. Bizim şehitlerimiz de bunlar. Anam, anam, anam. Senin oyununa başlarım ha. Korktum, vallahi korktum. Ben nasıl çıkacağım şimdi? Şu bebek atlar üzerime bir şey yapar. Ay. Aha.
O ne? Bir şey geliyor. Bir ses duydum. Anam. Anam. Bu ne lan? Lan benim oynadığım oyunlar fısmış. Bu en korkunç oyun bu. Outlast'tan daha çok korktum şu anda. Aç kapıyı. Ya ben kımıldamak istemiyorum.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Bir şey geliyor değil mi? Şu an ben uzaklaşacağım şimdi klavyeden falan. Ana! Kapat kapıyı. Allah'ım sen benim bütün günahlarımı affet ya Rabbim. Korkuyorum. Çıkmak istemiyorum. Çıkmak istemiyorum şimdi. Kötü bir şey gelecek başıma. Ay. Ya korkunun ece lafı. Ya buraya biri girdi. Ben duydum sesini. Tıkır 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 yürüme seslerini falan duydum. Videolukta bu kadar olsun. Ben bu oyunu oynamam. Oynamam. Şu an korktum. Veya bir gideyim ya, ne olacak? Zaten oyun ya. Kim atlayacak üzerime? Gerçekten bir şey. Öyle diyorum da büyük konuşacağım. Ay. Ya korkutacaksan şimdi korkut da kurtulalım ya. Ha. Bıraktım. Klavyeden uzağım şu an. Bir şey olacak. Değil mi? Bir ses oldu. Videoyu ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu beğenseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız benim için çok iyi olur. Ben buradan devam etmem. Benim kalbim dayanmaz. Bitsin burada video artık. Artık bitsin. Bıktım. Bıkmadım da korktum. Bayağı korktum.